Elimde bir cihaz vardı, onu tamir etmeye çalışıyordum. Bir sorunu vardı, onu çözmek için anakartını çıkaracaktım. Yan tarafımda da ekran sökmek için, batarya sökmek için ısıtıcı cihazımız var. Orada da batarya biraz eskimiş ve çok da fazla kaldığı için bir anda bir böyle bir patladı. Ben de kendi canımı kurtarmak için kaçmaya falan çalıştım. O da tam biraz olmadı da gene de kaçmaya da çalıştım ateşten yani. Ayağımda sadece bir yara vardı, o da pek önemli, mühim bir şey değil zaten. Ayağıma da düştü. Telefonculara söylemek isterim. Çok fazla eski mesela böyle batarya değişecek cihazlar olursa ısıda çok fazla kalmasın. Yan sanayi batarya falan oluyor. Onlar direkt böyle 2 saat böyle ya da 1,5 saat falan kalınca patlayabiliyorlar böyle aynı bunun gibi de. Allah'tan suratıma gelmedi yani. Daha önce de hiç böyle bir şey görmedim. Zaten ilk kez yaşıyorum. Ustam da zaten kendisi de söylüyor. İlk kez böyle bir şey oldu diyor.
Dün bir olay yaşadık. Bazı bataryalar yan sanayi olduğu için ve sıkıntılı bir pil olduğu için bu tür arızalar verebiliyor. Müşterilerimizden ricamız daha bilindik yerden, daha böyle orijinal pilleri tavsiye ederiz. Bilinmedik bir yerden takılan bir pil olursa hem kendi cihazlarına hem de bu tür arızalar, bu tür sorunlar çıkarabiliyor. Allah etmesin ceplerinde de patlayabilirdi. Telefon şu anda bu durumda. Zaten cihaza da bayağı bir sorun verdi. Yani sadece bataryaya değil, cihazın anakartına da sıkıntı verdi. Yani şu an bu durumda.